Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Birkaç aydır bekliyordum bunu. beş yıldız öne çıkan kristal arkadaşlar. iki yüz otuz bin parçamız var. on beş binde bir tane de ben almıştım artı Karayüz'den. Ee, açacağız arkadaşlar. Bunların içerisinde yirmi dört tane karakter var. Ve e, bunlardan bende iki tanesi yok. Bir tanesi Örümcek Adam iki bin doksan dokuz arkadaşlar. Bir diğeri de e, neydi o vicdansız adı? Scarlet Witch. Tabi burada dil birazcık Portekizce kaldı bir önceki açılıştan. Onu bir hemen Türkçe'ye çevirelim bakalım. Gel. Ola ola amigo. This is a Türkçe gel. Bu arada benim oyunda ses bozuk arkadaşlar. Nedenini bilen varsa yaz. Oyunu sildim, yükledim olmadı, kapattım açtım. Güncelleme geldi, yine olmadı. <laughs> Benim oyunda ses bozuk abi, ses çıkmıyor. <laughs> Hiçbir boku çalışmıyor abi adamların yani. <laughs> Ne iğrenç bir firma. <clears throat> bir, bir firma hiçbir şey mi düzgün yapamaz ya. Hadi bakalım. Acılar kaç tane var? Şöyle bir bakalım kaç tane alabiliyoruz. Hadi bismillah başlatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bana Scarlet Witch ve Örümcek Adam iki bin doksan dokuz lazım. Kaç tane açacağım ben de bilmiyorum. Şöyle bir o dönerken ben de bir hesaplayayım bakayım. iki yüz otuz bölü on beş dediğimde on altı tane falan açıyoruz arkadaşlar. Toplamda on altı tane falan açacağız. <clears throat> Olmayan iki tane hero bekliyoruz. Scarlet Witch özellikle önemli. Çünkü o nadir bir karakter. Hadi doksan dokuzu bir şekilde buluruz. Falcon! Falcon geliyor. Kaç kopyaydı ki bugün de? Tabi şimdi buradan bolca da ize toplayacağız. O da var, Allah bereket versin. seksen kopya oluyor This is a Falcon. Aç bakalım. Aç bakalım kim geliyor. Aç bakalım. Haydi çocuklar, bizler inandık. Siz de bir şekil yapın, bir şey yapın. <laughs> Diyor. Şak dursun bakalım. Örümcek doksan dokuz ve Scarlet Witch. Peni Parker. Bu vardı bende arkadaşlar. Bu günde bende vardı. Kopyalandı gençlik silahı. Çılgın Peyzini. Kristallere geri dön. İnşallah dönecek. Gel bakalım. Nerede öne çıkanlar? Burada acılar. Al iki tane daha. Hop çevir. Gelecek mi gelmekte olan? Aşağıda istediğim iki hero da geçmiyor lan. Duyuyor mu lan acaba bu şeyler beni, toplar beni duyuyor mu acaba?
Fırtınam, felaketim hasretim, dinmiyor, dumdilikler dinmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin, sövdükçe sövesim geliyor. Gelene kadar söveceğim bırakmam. Ulan güzelim şarkıyı bile mahvettik ya var ya. <clears throat> Kabam ya, kabam ya, günahlarımızın sebebi. <laughs> Şeytanın yaveri kabam. Dönüyor dönmekte olan. Alttan hiçbir şey geçmiyor lan. Scarlet'ler geçiyor da ötekisi geçmiyor. Ali Karnak diskolarını zıpladı. Ah be, Karnak geliyor diye şekil yapacaktım ya. Amerika Chavez geliyor. altı kopyadan yirmi altı kopya. C V R Android'in taş o kadar çok var ki mistik taşı. <laughs> Gel yemedi gençler. dörtte sıfır. Gel bakalım. dörtte sıfır çekiyoruz. Allah sonumuzu hayır getire. Alacaklı haciz koymuş Bekir'e abo. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. dörtte sıfırdı. beşinciyi açıyoruz. Bize yine ponçik hero'lara. yirmi dört tane hero var oğlum. Ver işte iki tanesi. Tam tuhaf tuhaf hero'lar verdin eyvallah. Ver iki tane olmayanı sonra istersen hiç boş çıkar yani. <laughs> Boşuna bile okey. <clears throat> on altıda sıfır çekmeyek bari be. Ha? Çekek mi? Allah ne verdiyse be. Aha duruyor durmakta olan. Fırtınam, felaketim, hasret, felaket ya. Felaket tellalı. D J Fırtına. <laughs> Harbi felaket tellalı kadına. doksan bin parça altı yıldız oldu. Nerede? Burada daha var. yüz yetmiş bin var. Gel babacım. Gel babacım. Açacağım açacağım çok şeyde. Oto da açacağım. Üçlü üçlü Nexus gibi açarım. Üç çekerim tak atarım. Tak işi bitir işi. Üçlü Nexus. Üçlü beş yıldız öne çıkan Nexus'u. Oradan da çıkmaz abi bize elhamdülillah. Gel bakalım ne gelmiyor. Örümcek adamı geçti. Fırtına yapacaktım Venom pul geldi. <laughs> Allah müstahakını versin senin gibi ya. Bastın boka bastın sen bal gibi de yanıldın. Bastık boka bastık. Dur Nexus şeklinde açalım. Üçlü Nexus yapalım. Gel bir. Yapacak bir şey yok. Bu sezon bu üç ay boyunca Scarlet Witch kovalayacağım acılar. Örümcek Adam doksan dokuz çok şey değil yani, onu bir şekilde buluruz. Arenasına falan iki üç ay sonra arenaya gelecek.
Nemrut'un kızı yandırdı bizi. <laughs> Ay arkadaş ya, ay arkadaş ya. Bombastik very fantastik, yemin ediyorum ha. Kaç hakkımız kaldı? yüz on bin. Gel buraya. Bir üçlü Nexus daha yapalım be. Yakışır bize, gel. Açıyoruz. Oh. <laughs> Penny Parker'a bak. İki tane geldi. Gençlik silah. Nemrut'un kızı yandırdın beni. Felek misali. Kurtar bizi. Himmet dayı. <laughs> Gençler ikili açalım bu sefer. İkilinin üçlü Nexus'lardan ekmek çıkmadı bize. İkili Nexus'lardan şansımızı deneyelim. Karnak ve Kitty Pryde. Olmayınca olmuyor abi. İki tane kaldı. Nemrut'un kızı yandırdı bizi. Felek misali. Kurtar bizi. Sıfır çektik gençler ya. on altıda sıfır abi bildiğin. Bildiğin on altıda sıfır. Bilmediğini bilmiyorum yani. <laughs> on altıda sıfır nedir ya? Birçok kişinin de istediği Kitty Pryde olsun. İşte Penny Parker olsun. Bunlar geldi ama Banana. Banana. Olmayan hero gelmedikten sonra bana ne? Herkül zaten. Hadi Herkül gelmiyor da istemiyoruz zaten. Bari Scarlet gelse. Boş ver örümceği. Örümceği çıkartırız arenadan. Bana yine hüsran, bana yine gundi var. Ah be kabam, ah be kabam. Ne iğrenç bir firmasın, yemin ediyorum ha. <laughs> Şerefini, haysiyetini sorguladığımın firması. Scarlett'in yanından heyecan yapasım bile yok. O kadar iğrenç bir firma ki. O kadar boktan bir oyun oldu ki artık bu olay. on altıda sıfır ne ya? on, şu anda on beşte sıfır zaten. İşte insanda ne ihtiyaç kalıyor, ne heves kalıyor. Kimse oynamıyor ya, bırakıyoruz abi oyunu işte. Tabii şu anda kötüleyeceğim abi, bir şey gelmiyor ki. Gelseydi şey, ne kadar heyecanlıyım baksanıza şu anda. Ne kadar şevkliyim kristal açarken, Allah'ım bu nasıl bir şevk. <laughs> Şevkten öleceğim şimdi. Şevkten bayılacağım birazdan. <laughs> Öyle güzel, öyle keyifli açarım kristalleri.
Bu pisliğin bir çözümü yok mu ya? Bu iğrençliğin bir çözümü yok mu ya? Yazık on altı tane açtım ya. Piçe bak ya. Tam bir piç ya. <laughs> Sonuncuya bıraktı. Sonuncuya bıraktı var ya. İşte bizim memlekette buna picigeto diyorlar arkadaşlar. Bizim memlekette bunlara picigeto diyorlar. <laughs> İyi, çok şükür, çok şükür. Bir tane en azından olmayan çıktı. Zahmet oldu. Yordum ama. Yorduk ama bir tane bulduk. Allah bereket versin. beş bin beş yüz parça diyor. on bin parçayı nereden bulacağım abi ben şimdi bulamam ki o kadar. Nemrut'un kızı. Ba- vicdansız başta ver de saydırıp söylemeyeyim. Dediğim gibi yani Örümcek doksan dokuzu bir şekilde bulurum abi. Arenaya gelecek o zaman zaten alacağım onu. Daha artık şey açmam. Bunu açmam. Ya biriktiririm parçaları yine bir sonrakine biriktiririm. Ya da biriktiririm on kanlı ama biriktiririm ya bir sonrakine. Tamam, Örümcek doksan dokuz için gerek yok. O dediğim gibi üç beş ay sonra zaten gelecek. üç beş ay sonra gelecek. Scarlet Witch beş yıldız. Artık bende de var. Şimdi ben düşüneyim. Bunu da bir R üç falan atarız abi. R üç atarız, dursun, arenalar için kullanırız. Hadi hayırlı olsun. <laughs> İzlediğiniz sonuncusuna gelmesi güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Dikkat edin kendinize. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.